Hmm, ders mi çalışıyorsun Batuk? Bütün Diwali tatilini oyunlarla geçirdin. Şimdi okullar başlamak üzereyken ders çalışıyorsun.
Daha önce çalışacaktım baba. Ama kitapları gördükten sonra nasıl unuttum ben de bilmiyorum.
Aa, unuttun demek. Derslerini ne zaman ciddiye alacaksın bilmiyorum. Çalışıp zengin olmak mı yoksa Bondita gibi oyun hamuruyla mı oynamak istiyorsun ha?
Ne? Ne dedin? Neden sadece hamurla uğraşsın ki? Bütün evle ilgilenecek. Gelinimiz Bondita, geleneklerimizi iyi bilen ideal bir gelin olacak.
Ne oldu Batuk?
Bondita bana çarptı ve Diwali ödevim suya düştü.
Asıl Batuk bana çarptı. Ve yeni kitabım suya düştü maalesef.
Benim Hugli Nehri'nde üç kilometre yüzmüşlüğüm var.
Bihari amcacığım, lütfen benim kitabımı da sudan al.
Hemen alırım canım.
Bihari, neden kendini Batuk'la bir tutuyorsun? Bu onun Diwali tatili için ev ödeviydi. Okuldaki öğretmenleri kontrol edecek.
Benim kitabım da aynı zamanda öğretmenim olan kocam tarafından kontrol edilecek.
İnanılır gibi değil. Sen hiç bir yarışta tek başına koşan birini gördün mü? He? Ve sen tek başına koşuyorsun. İçindeki tek öğrencinin sen olduğun bir okulda okuyorsun. Önünde ve arkanda hiç kimse yok. Sınavlara giren tek kişi sensin. <laughs> Ama Batuk'un durumu öyle değil. Batuk tam otuz öğrenciyle yarışıyor. Birinci, ikinci veya üçüncü sırayı alabilmesi için gerçekten çok çalışması gerek. Yani sen ders çalışıyorsun ama kitabın sadece sen ve Anirudh için değer taşıyor. Başka hiç kimse için değil, anladın mı? Okusan da okumasan da kimsenin umrunda değil.
Nedenmiş o?
Çünkü sen bir kızsın. Erkek değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.